Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Asphalt 9 Legacy oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anlık yok, hayır. Başlayacağız arkadaşlar. Şu anlık arkadaşlar. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlar. Evet, bu arabayla oynayacağız arkadaşlar. Bunları biliyoruz arkadaşlar. Geçelim arkadaşlar bunları. Evet arkadaşlar, şimdi bir efsanenin doğuşunda San Franklos'ta oynuyoruz arkadaşlar. Üçüncü, şimdi arkadaşlar biz üçüncü arabayız. 2, 1, başlayacağız arkadaşlar. Ve de bu kanalımdaki ilk sesli video olacak arkadaşlar. Eskiden kanalım vardı, kapanmıştı. İyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar her yer duman. Şu anda duman oldu arkadaşlar her yer. Arkadaşlar şu anda her yer duman duman içinde arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ikinciliği ele vermeyeceğim arkadaşlar. Birinci olacağım. Şu birinciliği de geçersek. Geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar ama o hala bizim önümüze geçmeye çalışıyor arkadaşlar. Biz yine tabii ki çok profesyonel bir şekilde. Arkadaşlar yanlış oldu, bir saniye. Şimdi arkadaşlar yetişeceğiz onlara. Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar en azından ikinciyim arkadaşlar. En azından ikinciyim. Arkadaşlar en azından ikinci oldum. Birinci olamadım ama ikinci oldum arkadaşlar. Devam ediyoruz. İkinci bölüm arkadaşlar. Boş ver. Boş ver dedik arkadaşlar. Şu anlık güzel. İkinci olduk arkadaşlar. Şimdi ikinci bölüme geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan zaten bir tane arabam var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar San Franklos'ta hükmeteceğiz arkadaşlar. Yarışmacılarımız var. Yarışma başlayacak arkadaşlar. 3, 2, 1. Arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar burada da. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz bakalım mı? Tamam hadi hadi. Arkadaşlar bakalım. Oo, arkadaşlar biz çok iyi gidiyoruz şu anlık. Bayağı bir iyi arkadaşlar ama adamlar bastırıyor arkadaşlar. Birinciliği kıskandırtıyorlar arkadaşlar. Birinci olmamızı engelleyecekler şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birinci çok hızlı gidiyor. Şimdi arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar birinciye çok yakınız arkadaşlar biz. Yine arkadaşlar ikinci olduk. Maalesef birinci olamıyoruz arkadaşlar bugün. Yine ikinciyiz. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar videomuza. Şöyle biraz birkaç bölüm oynayacağız arkadaşlar. Şu an üçüncüye geçtik arkadaşlar. Böyle birkaç oyun oynayacağız arkadaşlar. Çok keyifli bir video olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Hem biz çekerken eğlendik arkadaşlar. Hem de sizler de izlerken eğleneceksiniz arkadaşlar. Biraz macera aksiyonlu bir video olacak arkadaşlar bu. Arkadaşlar bu çok saçma. Arkadaşlar ben bunun mantığını anlamadım. Bu biraz saçmaydı. Hatta bayağı bir saçma. Buradan gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar biz herhalde bir ikincilik, birinci. Arkadaşlar ne yaptık ya arkadaşlar? Biz şeyde nerede gidiyoruz anlamadım ki. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Abi şu anda birinciyiz arkadaşlar. Arkadaşlar biz kazandık yarışı. Biz kazandık, birinciyiz. Biz kazanıyoruz arkadaşlar. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel oldu arkadaşlar. Bu sefer ikinci olmadık, birinci olduk arkadaşlar. Arkadaşlar zaten biz ya bir ya da iki oluyoruz arkadaşlar bugün. Yani şu arabayla devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar arabanın yine de oynayacağız arkadaşlar mecbur. Başka arabam yok çünkü arkadaşlar. Daha yeni arabalar çıkartmaya çalışacağız zaten. Biz yine de oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar başlıyoruz şimdi. 2, 1, 0 arkadaşlar. Arkadaşlar 7 kişi var bu arada yarışta. Bayağı bir fazla kişi oldu burada. Bu bölümde bayağı bir fazla kişi var arkadaşlar. Arkadaşlar introyu da alamadık yine neyse. Arkadaşlar biz devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar 2 3. Arkadaşlar şimdi eğer şuraya atlatırsak birinci olabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar birinciye geçtik. Arkadaşlar bizi geçti. Bizi geçtiler. Tamamdır arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bayağı bir hızlıyız. Üçüncülükle bitirebiliriz. Arkadaşlar biz ikinci miyiz yoksa üçüncü müyüz? Baktık üçüncü çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar bana göre sanki ikinci bitirdik gibi arkadaşlar. Arkadaşlar siz bunu yorumlara yazın. Biz üçüncü mü bitirdik, ikinci mi bitirdik? Bana göre ikinci bitirdik arkadaşlar. Oyun üçüncü bitirdik diyor. Doğruluğu için arkadaşlar siz yorumlara ikinci mi bitirdik bu bölümü yoksa üçüncü mü bitirdik? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben anlamadım. Ben ikinci bitirdim diye biliyorum arkadaşlar. Siz yorumlara yazın arkadaşlar kaçıncı bitirdiğimiz. Çünkü diğer arabaya çok yakındık arkadaşlar biz. Ya ikinci ya ikimiz ikinci bitirdik ya da arkadaşlar o üçüncü bitirdi. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu arabayı kullanmayacağım. Bu arabayı kullanabiliyor muyuz? Aa, kullanamıyormuşuz arkadaşlar. Ama arkadaşlar yine de oynayacağız. Araba yok çünkü başka. Başka arabam olsa oynarım da başka araba yok. Şimdi 2 veya daha iyi arkadaşlar. Bir de önceki şimdi 2 veya daha iyi. Yani artık 3 bitiremeyeceğiz arkadaşlar. 2 bitirmemiz gerekiyor ya da 1 bitirmemiz gerekiyor ki bu bölümü geçebilme şansımızı tanıyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi çok hızlı. Arkadaşlar çok az kişiyiz bu bölümde. Bana bayağı bir az kişi geldik. Arkadaşlar şimdi ikinciye geç. Arkadaşlar biz ikinci miyiz ama? Kaç kişi? Oo varmış arkadaşlar bayağı bir kişi. Arkadaşlar şok dalgası uygulayacağız. Nasıl uyguluyoruz abi şok dalgasını? Heh. Bayağı şok dalgası o. Arkadaşlar şu anlık arkadaşlar bizim şu anlık birinci bitirmemiz ya birinci ya da ikinci bitirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar birinci olabiliriz. Birinciye çok yakınız arkadaşlar. Şu anlık birinciye var ya yakınız, epey yakınız. Bitirdim, birinci oldum arkadaşlar. Birinci oldum. Bu sefer net birinci oldum arkadaşlar. Net birinci oldum. Ve 58 saniyeye de bitirmişim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Devam edeceğiz arkadaşlar ve araba çıkardık araba. Alalım arkadaşlar. Araba lazım oluyor biliyorsunuz ki. Evet arkadaşlar, şöyle bir araba çıktı bize arkadaşlar. Araba da BMW'ymiş arkadaşlar. Güzel araba. Evet, garaj seviyesi de yükseldi arkadaşlar. İkinciye yükseldi garaj seviyesi de. Ücretsiz 5 paketi alacağım arkadaşlar. Doğanın gücünü de bitirdik böylece. Arkadaşlar sanırım birinci olmamız gerekiyor. Arkadaşlar kart paketlerinden 3 tane ücretsiz var arkadaşlar. Ücretsiz olduğu için açacağım paketleri arkadaşlar. 3 tane ücretsiz paket veriyorlar. Birincisi böyle, bunlar. Şimdi ikinciye gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar ya da seçkin paket. Ay. Bir tane ücretsiz alacağız arkadaşlar. Seçkinci biraz fazla zaten. Şimdi arkadaşlar devam edeceğiz. Geldik sezonu aç. Şimdi sezonu açacağız arkadaşlar. Arabayla sanırım. Bilmiyorum. Biraz da bununla oynayalım arkadaşlar. Sezon finali arkadaşlar. Sezon finaline geldik. Bitiriyoruz arkadaşlar. Bu kısmı bitireceğiz. Sezon finalindeyiz şu anda. Evet arkadaşlar, yarışçılarımız, arabalarımız var. Bayağı 7-10 kişi falan vardır arkadaşlar burada. Bayağı çünkü bir fazlayız. 8 mi arkadaşlar? Ben de 8 değil mi? 8'miş arkadaşlar. Arkadaşlar vurursam eğer geçeriz var ya. Vurur arkadaşlar, oyuncuya bir vurursam geçerim. Arkadaşlar birinci. Abi birinciler. Abicim. Abicim biz birinci olacağız abicim. Var ya. Oo bak. Bak bize vurdu. Arkadaşlar bize vurdu o. Sen bize mi vuruyorsun? Geçtim. Seni geçtim. Dur dur. Arkadaşlar atlıyoruz. Oo sen. Arkadaşlar bize vuruyor yalnız. Yalnız bize vuruyor arkadaşlar. Arkadaşlar birinciyi yalnız birinci geçmemiz gerekti. Geçtik arkadaşlar hatta. Güzel geçtik arkadaşlar ama çok yakınlar. Birbirimize çok yakınız şu anlık arkadaşlar. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar ya. Yenmem yenilmem. Arkadaşlar şu anlık birinciyiz arkadaşlar. Güzel, rahatız. Eğer arkadaşlar oradan bir kişi gelmezse.
Şimdilik arkadaşlar neredeyiz anlamadım. Anlamadım bir yer. Ha, tren yeri. Tren rayında ne yapıyoruz ya? Arkadaşlar biz birinci bitirdik şu andaki yarışı. Ve hazır mısın arkadaşlar? Hoppa! Ve bitirdik arkadaşlar. Birinciyiz. Ya, sezon finalinde de güzel bir başarıyla bitirdik arkadaşlar. Sezon finalinde de bir finalde sezon finalinde atlatmış olduk arkadaşlar. Arkadaşlar bence evet arkadaşlar yeni sezona geçeceğiz sanırım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sezon oynadık arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.